Abi metabolizman çok mu yavaş? Eğer yavaşsa o yüzden hızlı kilo alıyor olabilirsin. Hayır kardeşim, metabolizmam çok hızlı. Metabolizmamın çok üzerinde yemek yiyorum ben. Yani şöyle söyleyeyim sana. Sen bak çok basit bir örnek vereceğim. Uykuya dalmadan önce iki tadelle belki de Rize'den gönderilmiş 700 gram kabuklu fındık yanında iki kola ve de ekmek arası yiyip uyur musun? Bana bunu söyle mesela. Ve bundan 3 saat önce yine böyle fast food'la ana yemek yemişsin. Bak bunu düşün. De ki metabolizma yavaş mı hızlı mı çöz. Bana sorarsan metabolizmam çok hızlı. Buna rağmen yavaş kilo alıyorum. Kilo hızlı alıyorum da ama bu yemeğe iyi. Çok kaliteli kalori abi. <laughs> Yanında da bir de şey yiyorum. O fındık varsa mesela, bu arada video izlerken yapıyorum bunu. Üzüm pekmezleri vardır ya, üzüm nesidir o ya? Böyle pekmez değil, üzüm. Neydi lan adı amına koyayım? Böyle kağıt gibi olur. Pekmezi herhalde. Ondan da yiyorum böyle. Durmuyor benim vücut. Pestil pestil ha. Pestil yaşa. Daha bugün bu konunun üzerinde durdum. Böyle duşa girerken. Tukan ağzına sıçayım. İddiayı kazandın. Yaklaşık 25 kilo verdin. Aslan gibi de oldun. Bu hal ne be amına kodum dedim kendime. Sonra gittim fast food söyledim ya. Ciddi psikolojik sıkıntılarım var. Keşke bir daha iddiaya girebilsem. <laughs> Bir de diyet kola. Aa bak oradan biraz sıyırıyorum. Diyet kola, light kola içtiğim için. Yani baba bir şey göstereceğim size. Bak bu ne biliyor musun? Ben yayından sonra masayı topladım. Yatmadan önceki 2 saatte içtiklerim bak sadece. Tamam mı? Zenginsin. Ya amına koyayım dur şimdi, zenginlikle ne ilgisi var ya? Ya ulan seni 6 tane kutu içeceği görünce zengin diye yorumlayan sistemin ben ta amına koyayım ya. Cümle de kuramadım ama etkisini kaybetti. Maşallah abi. Ah canım ülkem be. Neyse sonuç olarak işte bu. Böyle olunca böyle yaşayınca olmuyor. Ne bileyim daha ne göstereyim. Her yer yemek. Neyini göstereyim. Şimdi hazır yemek siteleri var ya, oralara başvuru yapacağım. Bana yemek yollasınlar diye. Evde yemek pişmesi lazım. Evde yemek pişmiyor yemek. Yukarıda sanki fasulye mi yapılıyor? Barbunya mı yapılıyor? Zeytinyağlı biber dolması mı yapılıyor? Bunlar yapılsa yerim baba. Evlen abi direkt evlen. <laughs> Oğlum bana yemek yapılsın diye niye evleneyim ya? Günah ne oğlum karşıdakinin? Tukan abi kilolar birden belli edecek kendini, şu an yer yapıyor kendine vücut yine. Tamam arkadaşlar anladık amına koyayım. Kilo alıyoruz. Kendim açıklasam da üstüme geliyorlar ya. Ay orka. Bu neymiş? Bu ne yapıyor? Ses yapıyor. Bu arada kilolu gözükmemin sebebi karanlıkta oturmam arkadaşlar. <laughs> Bak şimdi ışıkları açacağım. Eksi 50 kilo. <laughs> Bak şimdi. Bak gördün mü? Siz burayı tek görüyorsunuz. Bak şu an inceciyim bak. Gördün mü? <laughs> Abi daha kilolu çıktın abi. <laughs> Şöyle belli oluyor mu? Böyle yayın yapsam. <laughs> Eksi 13 kilo. Tabi lan. Bak böyle çok iyi.